Aksaray Belediyesi vatandaşların daha temiz ve sağlıklı koşullarda kurban ibadetini yerine getirmesi için gerekli önlemleri aldı. Belediye tarafından 12 farklı noktada kurban kesim alanı olarak belirlendi. Kurban satışları Aksaray Ticaret Borsası yanı Modern Hayvan Pazarında yapılıyor. Belediye tarafından belirlenen kurban kesim yerleri dışında park, cadde, sokak Meydan, yol ve mahalle arasında gibi kamuya açık yerlerde kurban kesimi ve satışı yapanlar hakkında yasal işlem başlatılıyor. Uygunsuz yerlerde kurbanlık satışı yapanlara yasal işlem uygulanıyor. Sokak aralarında satış yapan kişilerin hayvanları kaldırarak ceza işlemi tabi tutuluyor. Yetkililer belirlenen alanların dışında kurban satışı ve kesiminin yapılmasının çevre kirliliğine, gürültü ve görüntü kirliliğine, kötü kokuya neden olduğunu belirttiler. Ayrıca hijyenik olmayan ortamda yapılan bu uygulamaların halk sağlığını tehdit edeceği ve tehlike oluşturduğuna dikkat çekildi.